Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, Ahmet Hamdi Akseki hocamızın Ahlak Dersleri kitabının yirmi birinci dersini bugün yapacağız. yirminci dersimizde aile ile ilgili vazifeler, aile fertlerinin vazifelerinden bahsetmiştik. Bugün aynı konuya devam edip bugün bu konuyu bitireceğiz inşallah. Rabbim istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, evlatlarımızın, çocuklarımızın bebeklik, çocukluk ve gençlik dönemlerinde anne babanın vazifeleri de dönem dönem değişir. yedi yaşına kadar olan döneme bebeklik dönemi diyoruz. Bu görüş Ahmet Hamdi Akseki hocamızın görüşüdür. Biz bu derslerimizi Ahmet Hamdi Akseki hocamızın kitabındaki metne bağlı kalarak efendim e, yapıyoruz. Fakat günümüzde bu bilgiler daha güncellenmiş e, ve e, özellikle sıfır altı yaş arası son derece önemli. Burada verilen yaşlar da bu şekilde kitapta zikredildiği için bu yaşları veriyoruz. yedi yaşına kadar olan döneme bebeklik dönemi diyoruz. Anne baba çocuğun sağlıklı bir şekilde büyümesine çalışırken söz ve davranışlarıyla da güzel örnek olmalıdırlar. Bebeklik dönemi yedi yaşına kadar, çocukluk dönemi ise yedi ile on dört yaş arasıdır. Bu dönemde anne babanın vazifeleri son derece önemlidir. Çocuğun istikbali bu dönemde hazırlanır ve şekillenir. Anne babanın birbirlerine karşı muhabbet veya nefret hisleri çocukta çok derin tesirler meydana getirir. Bu devirde çocuk anne babasından gördüğünü aynen taklit eder. Yine bu yaşta hal ve hareketleri ve konuları hıfzetme, ezberleme hususunda zihinleri fotoğraf makinesi gibidir. Gördüklerini aynen kaydederler, alırlar. Duyduklarını ise sesleri kaydeden bir cihaz gibi aynen kaydederler.
Sinni rüşt ve devri şebabet dediğimiz gençlik ve delikanlılık dönemi ise on dört yaşından itibaren başlar. Bu yaşlar coğrafi bölgelere göre değişkenlik gösterebilirler. Daha ergen veya daha geç bu dönemler e, olabilir. Çocukluk döneminde öğrendiklerini bu gençlik döneminde tatbik etmeye başlar. Artık mükellef oldukları yaşa girmiş olurlar. Ama halen anne ve babasının himayesindedirler. Anne babanın sorumlulukları biraz hafiflemiş olsa da devam etmektedir. Yedirme, giydirme ve iyilik hususunda ihtiyaçlarını gidermede çocuklar arasında eşitlik ve adalete önem verilmelidir. Çocuklarımıza güzel bir isim vermek, terbiyelerini iyi yapmak, evlatların anne babaları üzerindeki haklarıdır. Anne baba terbiyeleri hususunda sahip oldukları otoriteyi kullanmalıdırlar. Fakat bu otorite onlara zulüm olarak kullanılmamalıdır. Çocukların hayal kurma gelişimlerini engellemek, çocukların rızasını gözetmemek, ilim tahsillerinden onları eğitimden men etmek, kendi işleri için onları çalıştırmak zulümdür. Büyüdüklerinde bile onlara söz hakkı vermemek, gelecekle ilgili fikirlerine değer vermemek, onların hakkına girmek olur değerli kardeşlerim. Onların gelecekle ilgili düşünce ve iradelerinin olması anne babanın en önemli görevlerindendir. Sonuç olarak evladın iyilik ve fenalığından hem toplum nazarında hem de Allah katında anne baba mesuldür. Hayırlı bir evlat olmaları topluma hayırlı ve kulluk vazifelerini yerine getirme hususunda efendim iyi bir evlat olmalarının mesuliyeti anne ve babaya aittir. Terbiyeli bir evlat ailesinin, akrabalarının şan ve şerefini yüceltir, yükseltir.
Hem kendisine hem de anne babasına hayır dua edilir. O evladın yaptığı güzellikler sebebiyle. Tam tersi olduğunda hem kendi adlarını kirletirler hem de akrabalarının yüzünü kızartırlar. Değerli kardeşlerim, evladın anne babaya karşı vazifeleri nelerdir diye bu başlık altında söyleyeceğimiz sözler şunlardır. Evladın vazifelerini Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bize haber veriyor. İsra suresi yirmi üç ve yirmi dördüncü ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi ve anne babanıza iyi davranmanızı emretti. Onlardan biri, anne babanızdan biri veya ikisi senin yanında yaşlanırsa, bakıma muhtaç hale geldiler ve senin yanında yaşıyorlar. Onlara öf bile deme. Onları azarlama. İkisinin ikisine de gönül alıcı güzel sözler söyle. İsra suresi yirmi üçüncü ayeti kerime. yirmi dördüncü ayeti kerimede ise Rabbimiz şöyle buyuruyor. Onlara merhametle ve alçak gönüllülükle kol kanat ger. Rabbim, onlar nasıl küçüklükte beni şefkatle eğitip yetiştirdilerse, şimdi sen de onlara merhamet göster diyerek dua et. Rabbimiz çok açık bir şekilde anne ve babamıza göstereceğimiz hürmeti ve saygıyı bize öğretiyor. Hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Allah'ın rızası anne babasını hoşnut ve razı etmekle elde edilir. Allah'ın rızası anne babaların rızasına bağlıdır. Anne babaya itaat Allah'a itaattir. Onlara isyan Allah'a isyandır. Cennet anaların ayakları altındadır. Onların hoşnutluğu ve rızası ile cennet elde edilir. Anne babasını üzen, onlara isyan etmiş gibi büyük günah kazanır. Tüm bu ayeti kerime ve hadisi şeriflerden şunları anlıyoruz. Anne babaya sözlü ve fiili iyilikte bulunmalıyız.
Onlara öf bile dememek, yani senden bıktım, sıkıldım ve benzeri rahatsız edici söz ve davranışlardan sakınmalıyız. Onları azarlamak, onlara kızmak, bağırmaktan son derece uzak durmalıyız. Onlara sert ve öfkeli bir bakışla bile rahatsız, onları rahatsız etmemeli, güler yüzle muamele etmeliyiz. Onların isteklerini hemen yerine getirmeliyiz. Allah'a itaatsizliğe ve isyana davet etmedikleri müddetçe onların isteklerini kabul etmeliyiz. Çünkü onlar saadetimizi ve mutluluğumuzu isterler. Sert konuşsalar bile onlara yumuşaklıkla hitap etmeli ve öyle karşılık vermeliyiz. Onların hizmetini ve isteğini, isteklerini kendi isteklerimizden üstün tutmalı, önceliği onlara vermeliyiz. Bulunduğumuz meclise girerlerse hemen ayağa kalkmalı, onların müsaadesi ile oturmalıyız. İşte İslam ahlakında bulunan adab-ı muaşeret kuralları değerli kardeşlerim. Anaokulundan başlayarak bugün hem ailede hem de milli eğitim bünyesinde bu bilgiler evlatlarımıza verilmelidir. Bu ahlaki davranışlar. Yolda onlarla beraber yürürken önlerine geçmemeli, sol taraflarında ve bir adım geride yürümeliyiz. Görüyor musunuz? Adab-ı muaşeret kuralını, görgü kuralını. Anneler bir adım önde yürümeli. Evet, veya babalar. Bir yere giderken onlara haber vermeliyiz, izinlerini ve rızalarını almalıyız. Öldüklerinde onları hayırla anmalı, dua ve istiğfarda bulunmalı, vasiyetleri var ise yerine getirilmelidir. Onların dostları, anne ve babamızın dostları ziyaret edilmeli ve onlara ikramda bulunmalıyız. İşte İslam ahlakı budur. Biz anne babamıza nasıl hürmet ve tazimde bulunursak, evlatlarımız da bizlere aynı şekilde davranacaktır. Bizleri örnek alacaktır. Bunu da unutmamalıyız. Özellikle anne ve babamız yaşlandığı zaman onlara tazim ve hürmette çok daha titiz davranmalıyız. Çünkü yaşlılık kalplerini çok daha hassas edeceğinden, daha küçük şeylere daha çabuk kırılıp güceneceklerinden bu hususa son derece dikkat etmeliyiz. Anne hakkı baba hakkından önce gelir. Onların üzerimizdeki hakları, annelerimizin hakları daha çoktur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem el cennetu tahte ekdamil ümmehat, cennet annelerin ayakları altındadır buyururken, işte annelerin haklarını ve annelere hürmetin ve saygının cennetin kazanılacağını elde edeceğini efendim bize öğreten bir hadisi şeriftir. Değerli kardeşlerim, aile bireyleri içerisinde akrabalarımız arasında kardeşlerimiz vardır. Kardeşlerimize karşı vazifelerimiz de vardır. Kardeşlerimizle sağlam bir bağ kurmalıyız. İster erkek kardeşlerimiz, ister kız kardeşlerimiz olsun. İster bizden büyük olsunlar, isterse bizden küçük olsunlar. Çok sağlam bir bağ kurmalıyız. Hiçbir sebep bizi kardeşlerimizden uzaklaştırmamalıdır. Servet, miras gibi şeylerden dolayı kardeşlik bağlarını gevşetmek, bozmak İslam ahlakı ile bağdaşmaz. İyilik ve ihsanda bulunurken en yakınlarımızdan başlamamız gerekir. Kız ve erkek kardeşlerimizin menfaati kendi menfaatimiz kadar kıymetlidir. Kardeşlerimize karşı nazik ve samimi olmalıyız. Özellikle büyük kardeşler, babalar ve annelerin yerini almalıdır. Onların yokluğunu hissettirmemelidir. Kardeşlerin büyüklerine hürmet ve tazim, küçüklerine şefkat ve merhamet etmesi hem dini hem de ahlaki bir vazifedir. Akrabalarımıza, diğer akrabalarımıza karşı vazifelerimiz ise şunlardır. Akrabalarımızda da akrabalık bağlarımızı sağlam tutmalı, hürmet ve şefkat göstermeli, onlara yardımda bulunmalıyız. Onları aramak, ziyaret etmek, güzel söz, güler yüzle gönüllerini almak ahlakın güzelliğindendir. İslam ahlakındandır. Akrabasıyla, düzeltiyorum, akrabaya sevgisi, muhabbeti olmayanın ahlakı da muteber değildir. Ufak tefek şeyler bizi akrabalarımızı, akrabalarımızdan uzaklaştırmamalıdır. Teyzeleriniz, anneleriniz konumundadır.
Peygamberimiz buyuruyor. Bir başka hadisi şerifte ise iki sınıf insana Allah kıyamet günü rahmet nazarıyla bakmaz, onlara merhamet etmez, lütuf ve ihsanda bulunmaz. Bunlardan birincisi akrabalarıyla ilişkisini kesip onları arayıp sormayan, ikincisi ise kötü komşuluk yapandır. Kötü komşu. Evet. Akrabalarını bilen, sıla-i rahim eden, her ne kadar yakınınız olsalar bile onlarla ilişkiyi, iletişimi keserseniz hiç yakınlığınız yok demektir. Bu hadis-i şerifi tekrar okuyorum. Akrabalarınızı biliniz, sıla-i rahim ediniz. Her ne kadar yakınınız olsalar bile onlarla ilişkiyi, iletişimi keserseniz hiç yakınlığınız yok demektir. Uzakta olsalar fakat siz onları arayıp sıla-i rahim yapıyorsanız aranızdaki uzaklık da yok demektir. Evet, genel olarak büyüklere hürmet, küçüklere şefkat ve merhamet, bu davranış dinimizin asli kuralıdır. Müslümanlığın şiarıdır. İslamiyet Allah'ın emrine itaat, mahlukata şefkatten ibarettir. Allah'ın yarattığı tüm varlıklara, insan olsun, diğer canlılar olsun, şefkat ve merhamet etmekten ibarettir. Büyüklerine hürmet ve itaat, küçüklerine şefkat ve merhamet etmeyen bizden değildir. Kamil bir mümin değildir. Bakın Tirmizi'de bir iyilik bölümü, efendim on beşinci hadisi şerif. Bir de mürebbi ve muallimlerimize, öğretmenlerimize karşı görev ve sorumluluklarımız vardır. Her insanın bir terbiye edeni ve öğretmeni vardır. İnsanın bilmediklerini kişiye öğreten öğretmen, ruhen ve fikren yükselmemizi sağlayan zevat-ı kiramdır. Bu iyi insanlara karşı da pek büyük tazim ve hürmet göstermek gerekir.
Onları arayıp hal ve hatırlarını sormak, ziyaret etmek, onlara tazimde kusur göstermemek gerekir. Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh, bana bir harf öğretenin kölesi olurum sözü onlara hürmeti ne güzel ifade etmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, büyüklerinize itaat edin ki küçüklerinizden itaat göresiniz hadisi şerifi de onlara saygı ve itaati bizlere göstermektedir. Öğretmenin vazifesi de son derece önemlidir. Onun görevi sadece öğrencisine malumat vermekten ibaret değildir. Asıl öğretmen çocuğun fikren yücelmesine hizmet eden, zihnini ve ufkunu açan, onu muhakemeye ve düşünmeye sevk eden, doğruluğu, temizliği, saygıyı, hürmeti öğretendir. Milli ve manevi değerlerini öğretendir. Öğretmen çocuğa kendini tanıma ve yeteneklerini keşfetme imkanı sunmalıdır. Öğrenci ne kadar öğretmene saygı ve hürmet etmesi gerekliyse, öğretmenin de bu vazifelerini efendim bilmeli, bu vazifelerinin idrakinde olmalı, efendim nesil yetiştirdiğini ve geleceklerin de, geleceğimizin de bu nesiller sebebiyle sağlam olması için son derece şuurlu ve bilinçli olmalıdır. Öğretmen davranışlarıyla da örnek olmalıdır. İslam ahlakı bunu emretmektedir. Bir de yanımızda çalışan efendim işçiler, yaşlı insanlara hizmet eden hizmetçiler, hizmetçi ve çalışanlarımıza karşı vazifelerimiz nelerdir? Birkaç cümlede bundan bahsedelim. Bir evde ücret ücret mukabili çalışan, aileden olmayan kişileri hor ve hakir görmemek, onları kendi yediklerinden yedirmek, kendi giydikleri kalitede onları giydirmek İslam'ın şiarıdır. Onlara taşıyamayacağı işleri yüklemek, kalplerini kırmak İslami ve ahlaki bir davranış değildir.
İslam ahlakının gösterdiği iyiliği, merhameti, sevgiyi, hoşgörüyü onlara göstermeliyiz. Onlar bizim kan bağımız ve akrabalarımız olmasalar bile din kardeşlerimizdir ve insanlık görevimiz onlara sevgi, saygı, hoşgörü ve merhamet olmayı bize emretmektedir. Rabbim bizleri bu güzel ahlaklarla zenginleştirsin inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum değerli